Geçmeye bile gelmiyor işte yani. Geçsem o birine geldi de geleceğim.
Evet arkadaşlar, ihtiyar ekipleri. Şu an arkası dökülen olan arkadaşımız İbrahim Kazan, Yusuf Kartal, İsmail Sayar, İsmail Kaya, Osman Sayar, Nuri Kaya, Mustafa Demirel.
Bendeniz Mustafa Demirel çemen topluyor.
He. Efendim bendeniz Hilmi Dilek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çemenin kaynağı nerede Mustafa?
Neyi?
Çemenin kaynağı nerede ya?
Neyse dur kahvaltıya bak, ben seni götürürüm kaynana, sen merak etme. Buralar benden sorulur Yusuf, haydi. Efendim Gozmel gelir oradan bu tarafa Dalda'ya geçti.
Bozma kim lan?
İdris baksana hepsine boyun odunumuzdamış gelir. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi dağda yanıktan bir görüntüm. Gıdıdın ağızları ne yazık ki güneş vurmamış, biraz karanlık gösterir, ben ağzını ışıklandırayım.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok canlı yani beceremem yapmasını. Burada internette çekmez yapamam. Yanıklar.
Ya diyorum fotoğraf benim fotoğraflarıma geldi mi?
Efendim London parmakları, London taşları, Gözelen taşının bir bölümü. Evet ekranımızda gelen bir köyün yeni Gozmeli gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gozmel. Bak bu tarafa bak. Köyümüzün yeni Gozmeli İdris Sayar.
Lan Nezih izlersen videoyu bak bozma değil.
Mekanımız arkadaşlar İşvenk. İşte gördüğünüz gibi karşıda bak bu çalılar efendim hepsi yabani badem. Şu karşıda hükümet Meldemi'nin dedesinin mezarıymış.
Nereye lan?
Ama karşı komun olduğu yer. Mehmet Emin kom yapmış oraya. Seferberlikte ölmüş. Seferberlikte millet buraya toplanmış. Ruslarından kaçtıkları zaman efendim Kozmel odunumuzdamış gelir. Efendim Karagümrük'te ateş kaynamaya, yanmaya başladı. Karagümrük'te su kaynayacak. Efendim arkadaşlar adamın bir tanesi de ineği hak etmiş de danıya ot yoler.
Yok lan o kadar değil.